Merhaba. Bugün girişimcilik dünyası ile ilgili konuşacağız. Size bazı bilgiler vereceğim önce başlangıçta. Airbnb'den bahsedeceğim örneğin. Geçtiğimiz günlerde halka açıldı bu şirket ve şu anda diğer büyük Booking.com gibi, Expedia gibi online seyahat acentelerinden daha değerli olduğu konuşuluyor. Birkaç yıl önceye kadar Airbnb otel zincirleriyle karşılaştırıyorduk. Onlardan daha büyük bir hale gelmesini konuşuyorduk. Bugün geldiğimiz noktada online rezervasyon sitelerinden daha büyük bir hale geldi Airbnb. Bird'den daha önce bahsetmiştim size. Dünyanın en hızlı 1 milyar dolar değerlemeye ulaşan şirketi olduğunu söylemiştim. Circle diye bir bankacılık sistemi var. Dünyanın en büyük online şubesiz bankalarının başından geliyor. DocuSign diye bir girişim var. Belgeleri bilgisayar veya mobil cihazlarımız aracılığıyla kaleme ihtiyaç duymadan ya da herhangi bir kağıt kalem kullanmadan imzalayabilmemizi sağlıyor. Bugün Dropbox var hayatımızda. Milyonlarca insan fotoğraflarını, belgelerini bir bilgisayarı, bir tableti olmadan, bir hard diski olmadan saklayabilme hizmeti alıyor. Facebook dünyanın en büyük nüfusu olan ülkesi haline geldi kabaca baktığımız zaman. Lyft, Uber dünyada taksi endüstrisini tamamen bozguna uğratmış şirketler olarak hayatımızda. Spotify müzik endüstrisinin, müzik alanının devrimcisi. Turo isminde otomobil işinin Airbnb'si diyebileceğimiz bireylerin otomobillerini bir başkasına kiralayabilecekleri girişimler var. Bu markaların hepsinin ortak noktası mikro yatırım alarak başlamış girişimler olması. Bugün Republic gibi, Microventures gibi şirketlerin Amerika'da yaptıklarını Türkiye'de mümkün kılan, bunun altyapısı üstünde çalışan bir konuğumuz var. Hulusi Berik misafirimiz. Hoş geldin Hulusi.
Selam Murat, hoş bulduk.
Önce bir izleyicilerimiz biraz seni tanısınlar istiyoruz. Ben girişim dünyasında seni çok iyi tanıyorum. O yüzden de seninle ilgili söyleyeceğim ilk şey girişimci dostu olur. <laughs> Ama lütfen gerisini kısaca sen anlat.
Teşekkürler. Bu girişimcilik dünyasında hani kazandığım en önemli değerlerden biri de sanıyorum sensin. Seninle olan dostluğum, arkadaşlığım hakikaten benim için paha biçilmez düzeyde.
Teşekkür ederim.
16 yıl sermaye piyasalarında çalıştım.
16 yılın sonunda böyle hep bir girişimcilik şeyi vardı içimde, ateşi vardı. Hep böyle bir iş fikri geliştirirdik, ederdik. Bu son 16 yılın aslında 12 yılının sonunda iş fikrini geliştirdim. 4 yılında bunun hani doğrulamasını yaptım. Birkaç tane işimi de kurdum. Daha küçük şirketlere geçtim. Zamanımı arttırdım. Böylelikle ikisini birden götürmeye başladım. En sonunda da diğer taraftan, yani profesyonel ayağımı kaldırdım ve girişimcilik taraflarına girdim. Herhalde 10 yılı net oldu. Tam zamanlı bu girişimcilik ekosistemi içerisinde vakit geçiriyorum diyeyim. Zaman harcıyorum ve 24 saat harcıyorum. Bizim işimizin en büyük özelliği o biliyorsun. Yani böyle sabah 8, akşam 5'i 9'u falan ya da fazla mesaisi yok.
Tabii.
Gözün açık olduğu her an bu ekosistemde bir şey üretiyorsun.
Peki önce bir Keiretsu maceranı da bir anlatır mısın bana? Çünkü bildiğim kadarıyla Keiretsu Türkiye'deki ilk melek yatırım ağlarından bir tanesi. Bu hani bir melek yatırım ağı kurmak niye, neden Keiretsu ve ne yapıyor tabii özetle Keiretsu?
<laughs> Teşekkürler. Tabii benim bu girişimcilik maceralarım ortak dostumuz Alpan'la da kesişiyordu. Bir gün Alpan dedik ya senin gibi böyle hani girişimcilerden oluşan bir organizasyon var. Sen de dedi üye olacaksın bu dedi. Peki dedik. Yani <laughs> gerçek hikayesi bu benim tarafımdaki.
Tamam, okey.
Girdikten sonra baktım ki hakikaten ben bir noktada mentormuşum. Bir noktada tam melek yatırımcı olmasa da evet hani co-founder diyoruz ya biz, yani işin founder tarafında olan kişiymişim. Çünkü ofisim hep dolardı. Abi bir iş fikrimiz var, sen bilirsin, sana anlatalım. Niye? Sermaye piyasalarında tüm sektörleri tanımıştım. Sektörlerin ilişkilerini biliyordum. Artılarını, eksilerini, dönemselliklerini bildiğim için insanlar gelir bize anlatırlardı. Meğerse o zaten bizim hani bugün hayatımızda pitching dediğimiz şeymiş aslında.
Evet.
Ondan sonra ya sen bu işe girme, riskleri bunlar filan derdim. Teşekkür eder giderlerdi. Ya da bak burası iyi bilmem derdim. Abi beraber yapsak ya derlerdi. O birikmiş birikmiş bugünlere gelmiş. Hani adının melek yatırımcılık olduğunu bilmiyorduk. Adının yatırımcı sunumu olduğunu bilmiyorduk. Adının beraber yatırım yapılan co-founder olduğunu bilmiyorduk. Bu şekilde gelişti. Keiretsu seçimi bilinçli olmadı yani benim açıkçası. Keiretsu şu anda dünyanın en büyük melek ağı. 4 kıtada 53 şubesi var. Türkiye'de de bu anlamda hem yatırımcı sayısı anlamında hem de yatırımlar anlamında da en büyük. Geçen sene pandemide başlayıp pandemiden 11 yatırım yaptık. Bu bizim de rekorumuz oldu. Genelde 5,5'tur bizim yıllık ortalama sayımız. Bu yıl 11 ile pandemiden baktığınızda olumlu anlamda etkilenen sektörlerden biri ya da her ağ belki böyle değildir ama biz en azından olumlu etkilendik.
Çok güzel. Peki yani eminim programımızı izleyen genç, orta yaş insanlar olacak. Bir girişim fikirleri var. Belki fikirlerini bir aşamaya getirdiler. Ama büyümek, daha büyük adımlar atabilmek için para kaynağına ihtiyaçları var.
Hangi aşamada gelmeliler bu melek yatırım ağlarına ya da Keiretsu'ya? Hani neleri doğrulamış olmaları lazım o zamana kadar?
Evet, bu çok iyi bir soru Murat. Birçok kişi melek yatırımcıları biraz da böyle hani Kızılay gibi de görüyorlar. Hani böyle bir verecek parayı bak da peki falan değil. Halbuki melek yatırımcılar da kazandıkları paralardan biriktirdiklerinin bir kısmıyla risk almak isteyen insanlar. Önce iş fikri var. Fazla da ellerinde bu anlamda iş fikrini doğrulayamamışlarsa aslında teknokentlere öneriyorum ben. Yani ya da öneriyoruz. Teknokentlere gidin. Teknokent'in de çünkü içeriye alacağı, kuluçkasına alacağı iş fikirlerine bir eleme süreçleri var. Bir kere bakalım Teknokent'ten elenebiliyor musunuz? Yani oraya Teknokent'e kabul olabiliyor musunuz?
Ha, o potadan geçsin önce.
Çünkü o pottan, çünkü bize geldiğinde biz A olarak şirketini kurmuş, en azından bir tane fatura kesmiş olmasını istiyoruz. O bir fatura ne demek oluyor? Bir kişi bile inanmış olsun. Zaten çok yüksek riskli bir iş grubundayız. Yani yaptığımız yatırımların %80'i batıyor bizim. %10'u 15'i lifestyle dediğimiz hani hayatını sen idame ettirecek bir iş oluyor. %5'lik kısmı olursa o yıldız girişim olabiliyor. Tabii o zaman gönül ister ki hepimiz 100 yatırım yapalım. 5 tanesi yıldız olsun. Oh, o 5 tane her şeyi kurtarıyor. Tabii ki hepsi o %80'lik torbada kalabilir.
Tabii.
Senin de iyi bildiğin gibi. O yüzden zaten çok yüksek riskli bir alanda olduğumuz için kuluçka merkezlerine gidin. Sadece fikir aşamasındaysanız. Kuluçka merkezlerine girince orada bizlerle tanışmaya başlıyorlar. Çünkü kuluçka merkezleri birçok yetkin kişileri getirip çok güzel eğitimler verebiliyorlar. Onlara yer tahsis ediyorlar. Orada girişimciler arasında ciddi güzel etkileşimler oluyor. İşte mentörler geliyor, mentörlük oluyor ve bir noktaya gelmeye başlıyor. Siz orada iş fikrini doğruluyorsunuz. Doğrulamanın sonucunda bu artık şirketleşmeye gidip gitmediğini orada karar veriyor. Şirketleşmeye gidiyorsa zaten 3A'dan para buluyorsunuz Amerika'da.
Bu kuluçka süresi yaklaşık ne kadar bir süre?
Çok genel anlamda bir yıl içerisinde, bir yıl, 6 ile bir yıl arasında değişiyor teknokentlerde.
Harika. Ha, tamam.
Ne oluyor? Sen bu 3A'ya gidiyorsun önce. Aa, tamam ben kuluçkaya gittim. İş fikri de var. Para lazım. Para yok. 3A'ya gidiyorsun. İngilizcesi 3F. Family Friend Foolish diye. <laughs> Sen de gülüyorsun. Aile arkadaş. Türkçe'de hani o foolish tam aptal değil ama hani akıllı da oluyor. Çünkü yatırımın çünkü o yüksek, o kadar yüksek risk aldığın için biraz aptal kelimesi kullanılıyor orada ya da foolish kullanıyor.
Aha, aha.
Halbuki iş tuttuğu zaman Forrest Gump filminde ne diyor? Arkadaşlar bana bir elma şirketi aldı diyor. Halbuki yatırım yaptığı şirket Apple.
Ha.
<laughs>
<laughs> Doğru, böyle bir şeye de dönüşebilir.
Oraya gidiyorsun para bulmak için. Oradan bir para buluyorsan veya bir birikimin varsa tabii onu kullanarak şirketleşmek atla deve bir şey değil, sen de biliyorsun yani hani çok önemli bir rakamla diyor.
Tabii.
Şirketleşme artık bu işin pazara gidebileceğini, birilerine bir şey satılabileceği, bir değer önerisinin olduğu anlamına geliyor. Yoksa bugün bir anonim şirket kurmak bile 6-7 bin liranın etrafında dönen bir maliyeti var.
Tabii.
Yani herkes
Şirket devlete karşı varlığını ispat etme durumu.
sorumluluğunu arttırır. Aynen, aynen.
Ya da işte yatırıma gittiğinde kişilere bak buna istiyorum, sen de bunun ortağı oluyorsun diyor. Melek yatırımcılar size ortak oluyorlar. Anlaşılan oran üstünden verdiği para oranında ortak oluyor. Tabii burada melek yatırımcılıkta neye dikkat etmeliler? Evet, size ilgi duyan, o sektöre ilgi duyan birileri de gelebilir ama siz çok çoğunlukla bu sektörü iyi tanıyan birine giderseniz buna da akıllı para diyoruz. Hani smart money diye geçiyor. Akıllı para artı, aklı artı parayı alabiliyorsanız ki bu çok daha kıymetli. Yani o zaman siz 100 lira isteyeceksiniz, size biri akıllı parayla geliyorsa orada 50 liraya bile razı olabilirsiniz. Çünkü onun getirdiği akıl sizin 50 liraya harcayacağınız 50 liradan çok daha büyük şeyler getiriyor olacak.
50 liradan.
İşte o noktada melek yatırımcılara gelmeleri gerekiyor. Yani şirketleşmiş, piyasaya çıkmış, artık piyasada ürün piyasa uyumu bir kişiden bile olsa desteklenmiş noktasında melek ağlarına gelmelerini daha tavsiye ediyoruz.
Tamam, okey. Dolayısıyla iyi bir yolculuk oldu aslında. Yani yolculuğu çok iyi tarif ettin. Hani insanlar benim bir fikrim var ne yapacağım diye koşa meleklere gelmesinler.
Koşa koşa bize melek yatırımcılara gelmesinler.
Evet, çünkü hani o melek yatırımcılar belirli bir sınıf geçmişliği bekliyorlar.
Evet. Evet.
Haklılar da. Peki sonra bir melek yatırımcıyla şirketimizi evlendirdik, ortak oldu. Ne zaman o melek yatırımcıyla vedalaşma zamanı ve hangi koşullarda? Genel kurallara bakınca.
O şirketi kurma esnasında ortaklar sözleşmesi diye bir şey var. Genelde bir melek yatırımcı olmaz bir şirkette. Çok çoğunlukla birden fazla olur. 10 tane de olmasın ama o da çok iyi değil.
<laughs> Yönetmesi zor.
İleriki seviyelerde biraz sorun olabiliyor 10 tane ama ben 17'de gördüm. Çok iyiydi. Para da büyüktü. O para anca öyle toplanabiliyordu.
Ha.
Herkes için tabii ki kabul edilebilirdi süreç.
Okey.
Ortaklar sözleşmesinde her şey yazıyor. O sizin anayasanız. Çünkü hani hep deriz bir insan evlendiğinde bile bir boşanma mekanizması var. İşte o mekanizma eğer o ortaklar sözleşmesi yapılmaz ise şirketlerde mümkün değil.
Tabii.
Ne sen şirket hisseni veriyorsun ne o veriyor. O o tarafa çekiyor, çekiyor ve maalesef süreçler güzel olmuyor. Ortaklar sözleşmesinde bu dizayn ediliyor çok net bir şekilde. İleriki seviyede başka paralara da ihtiyaç olabilir. Başka yatırım turlarına çıkılabilir. O turlara nasıl çıkılabileceği. Ben çıkmam derse birinin hani yok abi sen de hepimiz diyorsak sen de diyorsun. Biz satıyorsak sen de satıyorsun şeklinde tag along, drag along diye geçen maddelerle beraber orada dizayn ediliyor.
Tabii.
Ama çok çoğunlukla A ben sana hani satıyorum. B beraberce birine satıyoruz veya beraberce ileriki roundlara gidiyoruz.
Satıyoruz.
İleriki roundlara giderken melek yatırımcılar o roundlara da katılabilirler.
Azalmamak adına hisse oranlarında katılıp hisse oranlarını koyabilir veya azalmaya göze alabilirler, gelebilirler.
Evet.
Veya daha üst seviyede bir stratejik partner geliyorsa diyebilir ki artık ben melekleri temizlemek istiyorum, girişimciyle baş başa kalmak istiyorum deyip meleklerin hisselerini alırlar ve girişimciyle beraber giderler veya hep beraber <laughs> satarız.
Evet. <laughs> Bu da olabilir. Peki benim çok duyduğum sorulardan birisi de özellikle girişimciler geldiğinde işte ne kadar hisse vermeliyim? Onun için bir formülün var mı?
Onun için beni arayacaklar.
Tamam.
<laughs> Bu en çok sorulan soru gerçekten ve bu girişimcisinden yatırımcısına kadar bir noktada hep böyle endazelenmeye çalışılan, ölçümlenmeye çalışılan, hakikaten de benim de artık süreç içerisinde bunun bir uzmanlık olduğu konusunda bir fikrim oluşmaya başladı. Ama çok özetle isteyeceğin paranın ne zaman istediğin, şirketinin hangi evrede olduğuyla çok alakası var. Şimdi bir tane fatura kesmişsen senin isteyeceğin parayla ben piyasada şu kadar fatura kesiyorum ya da şu kadarını domine etmeye başladım. O kadar büyüyorum ki talebe yetişemiyorum, büyümem lazım noktasında konuşacağın şey farklı oluyor.
Okey, şirkete, ihtiyaca ve hani endüstrinin koşullarına bağlı.
Evet. Koşullarına da bağlı. Evet.
Bir tane altın formülü al herkese giydir, yok tek bir ceket olmuyor yani.
Yok. Çok çok net bir şekilde olmuyor. Senin girişiminin evresiyle çok doğru orantılı bu.
Okey. Bu da aslında bir yandan sen söyledikçe şeyi gösteriyor bana. Aslında girişimci belki de ilk günden iş hayalini kurmaya başladıktan sonra bu aşamaları da bir taraftan sanki planlamalı.
Çok net.
Bir melek yatırımcıya giderken bir ajandası olmalı, bir planı olmalı, bir hesabı kitabı olmalı. Ben şey de çok duyuyorum çünkü. Yani harika bir fikrim var, hadi bana yatırımcı olur musun?
Evet.
Neye yatırımcı olacağım? Niye sana ortak olacağım gibi pek çok soru geliyor arkasından galiba.
Aynen. Yani buraya gelmeden evvel mentorluk yaptığım bir girişim var. İşte onunla çalışıyorduk. O yarın bir sunumu var. Onu hazırladık, ettik falan. Mesela 6 aylık hazırlamıştı yatırım sunumunu. Dedim ki 6 aylık para istenmez kimseden.
Hmm.
Niye? Dedi, çok dedi hisse vermek istemiyorum. Çok da para istemiyorum böylelikle. İyi de dedim, ben sana bütün riski alacağım. 6 aylık parayı vereceğim. Sonra 6 ay sonra senin bir daha paranın ihtiyacın olacak. Benden bir daha para isteyeceksin. Çünkü ben hisse riski almışım. Hissemi küçültmemek için bir daha para vermem lazım. Ben 6 aylık koşu için niye gireyim sana dediğimde hiç öyle düşünmemiştik dedi. Çok çoğunlukla biz 18 aylık bir bütçeye sıcak bakıyoruz. 18 ay içerisinde zaten bir iş fikrinin Şeyi validasyon diyeceğim de deminden biraz Türkçesini söylüyorum ama iş fikrinin onayı piyasadan gelmiş oluyor. Büyümesi, nereye evrileceği belli oluyor ve o noktada o zaman ikinci roundun ihtiyacı olup olmadığı çıkıyor.
Nereye doğru evrileceği belli oluyor değil mi?
Daha doğrusu 18 aylık bir koşu yoluna bakıp ihtiyacı değerlendirip parayı istemek lazım.
Herhalde böyle 3-6 aylık bir hayalimiz varsa o zaman bankaya gitmek daha doğru.
İşte 3 aya gideceksin oradan.
Evet.
Aile arkadaştan bulacaksın o zaman o parayı. O zaman hakikaten de az para. Çünkü melek yatırımcı profesyonel bir yatırımcı. Ben ona göre gider pazarlık ederim onunla. Pazarlık da daha çok rakamda olmaz. Çünkü rakamda pazarlık yapmak yanlıştır. İhtiyaç doğru belirlendiyse hisse oranında, yani değerlemede konuşulur. Ama diğer gruba gittiğin zaman onlar da böyle bir şeye kolay kolay ortak olamayacakları için onun getirdiği fırsatta hani biraz daha yüksek, melek yatırımcıdan küçük bir oranla daha razı olacakları için oradan parayı bulmak daha doğru.
Okey. Bir para seansı oluyor aslında.
Evet.
Parayı nasıl bulacağız bir fikrimiz var gibi.
Aynen. Evet. Evet.
Peki bir de son olarak Türkiye'nin hayatındaki bir yenilik. Senin çok emeğin olduğunu biliyorum. Ondan konuşmak isterim. Programın başında söylediğim şirketlerin hepsi Micro Ventures, mikro yatırım platformundan yatırım alarak başlamışlar. Bu mikro yatırım işi nedir? Türkiye'de bu konuda bir yasal düzenleme yapılıyor. Onlarla ilgili ne aşamadayız onu paylaşmanı rica edeceğim senden. Fakat ben bildiğimi söyleyeyim, doğrularını, yanlışlarını, eksiklerini lütfen sen tamamla.
Estağfurullah.
Küçük paralarla da, hani ben Amerika'daki ölçüleri biliyorum, 100 dolardan başlıyor, 20-30 bin dolarlara kadar gidiyor. Bir şirketin yine ihtiyacı var, bir girişimcinin işini büyütmek istiyor. Bir grup, bir fon ya da bir platformda çıkıyor. 3 kişiden, 2 kişiden para almak yerine geliyor işte belki 500 kişiden 100'er dolar toplayıp o girişimciye ortak oluyor. Ama tabii orada da bir yönetme süreçleri var galiba. İşin uzmanı olarak orada Türkiye ne yapıyor? Önümüzde nasıl bir fırsat var onu söyler misin?
Bu Kitle Fonlaması Derneği'ni 3 yıl önce kurduk. Evet, ben de dediğim gibi başkanlığını sürdürüyorum ve büyük bir keyifle bu kanunun çıkmasında hakikaten bütün dernek üyesi arkadaşlarımla beraber çok çalıştık. Bu sayede meclise de gidip bu anlamdaki süreci de gözlemleme şansım olmuştu. İlk kez çok da keyifliydi. Az önce dedik ya, teknokentlere girsin iş fikri olanlar. Bu teknokentlere gittin, 3A'ya gittin. 3A'ya gitmeye de bilirsin ya da 3A'dan da para bulamayabilirsin. Toplumun büyük bölümü senin bu bahsettiğin şirketlere, işte bu garaj şirketlere deniyor biliyorsun.
Türkiye'de nerede bulunacağını bilmiyorlar.
Ha.
Yatırım da yapmak istiyorlar. Heyecan da duyuyorlar. Küçücük kendine de göre bir parası var. Bu duyguya aslında melek yatırımcılıktan çok da farklı olmayan bir duygu. Herkes parası ölçüsünde aynı duyguya sahip, aynı heyecana sahip aslında.
Tabii.
Paranın rakamının senin duyduğun heyecana karşılıklı bir doğru orantısı yok biliyorsun.
Evet, herkes risk edebileceği tutara bakarak hareket ediyor aslında.
Hareket ediyor ama duyduğu heyecan aynı. Belki daha küçük yatıran çok daha büyük heyecan duyuyor bundan.
Aynı. Evet, evet.
O zaman dünyada böyle bir kitle fonlaması diye bir sistem var. Kitle, aslında melek yatırımcılık da bakarsan bir nevi kitle fonlaması ama buradaki kitle daha küçük.
Evet.
Bu kitle dediğin zaman daha büyük bir şey algılıyoruz, sayıyı algılıyoruz. Bunun kanunu çıktı, platformlar kuruluyor, kuruldu bile aslında.
Aa, çok güzel.
Gerekli başvuru süreçleri var şu anda. Hatta hani izin başvuruları da yapıldı. Muhtemel herhalde, tahminimce tabii bu bir kesin bilgi değil kesinlikle. Hani ben yaz aylarının başında platformların hayata geçebileceğini düşünüyorum.
Çok güzel.
Sadece iş fikriniz de olsa, benim bir iş fikrim var deyip platforma geleceksiniz. Platformun başvuru süreçlerini izleyerek, yani iş fikrin ne, ürünün ne, ne tür bir sorunu çözüyorsun, sen bu sorunun neresindesin, ne kadar paraya ihtiyacın var, senin geçmişin ne, takımın kim gibi gibi bir sürü güzel sorulara cevap vermesi gerekecek.
Evet.
Tabii hani öyle geldim benim bir iş fikrim var, çok çoğunlukla sen de gülüyorsun, ne söyleyeceğimi tahmin ettim muhtemelen.
Evet.
<laughs> Sonsuz enerji bulduğunu iddia edip gelip ama açıklayamam çünkü sırrım bu benim deyip para isteyenler değil, ya çalarsanız gibi fikirler değil.
Tabii. Ya çalarsanız da.
Gerçekten onları adam akıllı yapacak, dolduracak. Yatırım komitesi inceleyecek, aa bu fikri güzel diyecek, platformu koyacak. Bu sayede cep telefonunuzdaki uygulamadan veya bilgisayarınızdaki internet adresinden girip şirketleri inceleyip, fikirleri inceleyip, aa ben bunu çok beğendim deyip pıt deyip tuşa basıp bankanızdan EFT'nizi gönderip bu şirketlere para koyup ortak olabileceksiniz.
Mükemmel. Sonra da herhalde platform o şirkete yatırım yapan onlarca kişi için yönetiyor o süreci galiba, değil mi?
Şöyle, iş fikrinizi koydunuz, şirket yok ortada, proje fonlandı.
Evet.
O zaman deniyor ki git şirketini kur gel.
Tamam.
Dediğim gibi bu 5-6 bin liralık bir rakam. Onu gidip kurduktan sonra MKK'da, Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda, borsanın içerisindeki para orada, para zaten burada duruyor.
Tabii.
Platformların uhdesinde durmuyor.
Harika.
Takasta duruyor para. Kıymetler MKK'da, paraya buraya, hisseler buraya deyip değişecek ve şirket fonlanmış olacak.
Harika. Şirket yoluna devam edecek.
Evet.
İnşallah da büyüyecek.
İnşallah tabii.
Türkiye'den de bu anlamda önemli, önemli başarı.
Aynen. İnşallah bir unicorn çıkacak ve unicornlar çıkacak. Ama tabii amaç unicorn olmak değil. Hep söylerim, 50 milyon dolar olun, bir 100 milyon dolar şirket olun, bir 10 kişiyi çalıştırın. O bile Türkiye için çok büyük bir kazanç zaten.
Tabii ben hep söylüyorum hani keşke böyle 50 milyon dolar eden 1000 şirketi olsa, 1000 girişimi olsa Türkiye'nin, o zaman çünkü o aşamaya geldiğimizde bir unicorn, yani değeri 1 milyar dolar olan şirket çıkarmak biraz daha kolaylaşacak.
Aynen, çok doğru. Aynen. Hem kolay hem istihdam artıyor. Sonuçta Türkiye'de işsizlik var, genç işsizlik oranı var. Çok kıymetli bir kitle duruyor orada. Hani dediğim gibi 1000 tane 50 milyonluk şirket teki istihdam sayısıyla iki tane unicorn sonuç itibariyle hani onlar büyüdükçe verimliliği daha da artıyor. Daha az insana ihtiyaç duyarak büyüyorlar. O anlamda bizim için daha önemli 50 milyonluk şirketler.
Evet. İlk konuklarımdan biri olmayı kabul ettiğin için çok teşekkür ederim sana.
Her zaman, her zaman.
İzleyenlere de aslında hani beklemiyordum böyle tarif etmeyi ama bir para seansı yapmış olduk. <laughs> Hem girişimci olmak isteyenlere hem girişimcilere yatırım yapmak isteyenlere çok çok teşekkür ederim bizimle beraber olduğun için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.